Geçmiş olsun öncelikle. Konuşma zamanla düzelir ama konuşmaya yönelik egzersiz yapmak gerekiyor. Bunlar nedir? Bu egzersizleri sabah yapacak, öğlen yapacak, akşam yapacak. Her birini 10-15'er kez yapacak. Birinci egzersiz. A, A, A diye 10 defa. İkincisi E, E, E 10 defa. Üçüncüsü I, I, I 10 defa. Dördüncüsü I, I, I 10 defa. Beşincisi U, U 10 defa. Altıncısı Ü, Ü 10 defa. Bu şekilde A, E, I, I, O, Ö, U, Ü harflerini her birini onar defa çıkarmaya çalışacak. İkincisi ise ıslık çalmaya çalışmak. Islık çalmaya çalışacak bu şekilde. Üçüncüsü ağız ve dudak egzersizleri. Dilini dışarıya çıkarıp içeriye. Dışarı içeri. Dilini dışarı içeri. Sağa sola. Ondan sonra ağzını bu şekilde şişirecek. Bir sağa bir sola. Tamam mı? Bunları yaptıracak. Sakız çiğneyecek. Dişi takma değilse sakız çiğnesin. Elma, armut, günleri saysın. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Birden 100'e kadar saysın. 1, 2, 3, 4, 5 diye 100'den geriye kadar saysın. Bunları devamlı tekrarlasın. Tamam, kapat.
Tamam, çok sağ ol.